<clears throat> Kızım şu anda bir şeyler yapmayacağız. Burası bir eğlence alanı değil. Bir iş yeri. Haklısın anne. O zaman sıkılıyor. Bu taşı neden koydunuz ki? Ama gerçekten yakışmış. Taşı neden koyduğunuzu bilmiyorum ama güzel olmuş. Kızım, söylediğin cümlenin içinde sorun da var. Yani güzel görünsün diye koyduk. Anladım. Anladım, güzel görünsün diye koyduk. Heh, işte benim akıllı kızım. Tamam, müdür nerede? Müdürle bugün konuşacaktım ya ben Mersin'e. Yukarı katta seni bekliyordu zaten. Gideyim. Zoe, ne yapıyorsun? Heh, iyi işte, işlerle uğraşıyorum. Şuradan bir zıpla işte gidelim zaten odasına. Oo, merhabalar. Merhaba. Bugün biraz geç kalmışsın. Oh, özür dilerim. Evet işte özür dilerim. Geç kalmanın bedelini biliyorsun. Ah, çocuğum var. Çocuğun olması bir şey değiştirmiyor. Ama papağana lütfen birazcık susmayı bil. Üf, özür dilerim. Her neyse. Ne yapacaksınız? Aşağı in. Bir daha geç kalırsan seninle görüşürüz. Pekala. Üf, kahretsin. Beni kovabilir. Ne yapacağım ben? Kovulmak istemiyorum. Bu işi zaten çok zor buldum. Yaban mersini. Ne oldu?